Merhaba arkadaşlar. Aracımız E60 BMW 520i 2004 model, benim kendi aracım. Geçenlerde yolda gidiyordum. Sağa çektim bir şeyler almak için. Allah'tan yol üzerinde olmadı da. Arabayı sağa çektiğimde ön camda bir buğulanma oldu. Hemen kontağı kapattım. Dedim herhalde bir hortum vesaire patladı ya da hararet yaptık. Çok şükür hararet yapmadı aracımız. Daha önceden hortum değişmiş. Bu radyatöre giden kısa hortum değişmiş ama daha önceki ustalar sağ olsun hortumu kısa tutmuş ve gerdirmişler. Bu da hortumun tam şu bağlantı yerinden patlıyor tabi, gerginlik. Bir de zamanla hortumun yıpranma payı falan tam buradan patlamış. Sanayiye de uzağım. Parçacıyı aradım. Dedim bir kurye gönderir misiniz? Şu parça lazım. O da kapattık dedi. Kurye de yok şu an. Ben de baktım en yakınımda bir nalbur var. Nalburdan yeşil kalın çeşme hortumlar var. Ondan bir parça aldım, buraya kestim. Diğer bağlantısı da burada. Kestim, taktım. O gün işimi gördüm. Ertesi günü gittim sanayiye. Herhangi bir boru malzemesi satan yere su radyatörü için kullanacağım bir hortum lazım dedim. Sağ olsun ustam da bunu verdi. Kalın bir hortum. Ben biraz boyunu fazla uzun aldım. Kendim buraya göre kestim. İki tane de kelepçe aldım. Demir kelepçe. Hortumumu yeniledim. Şu an çok şükür bir sıkıntı, sorun yok. Hani bu tarz şeyleri siz de kendiniz dikkat edebilirsiniz. Yani motorunuzu açtığınızda yani her şeyi tamam, onlar da ustalara da laf etmiyorum, bir şey demiyorum ama yani adam akıllı usta kalmadı artık. Hepsi paracı olmuş. Ya zaten hakkınız neyse onu alın. Yani biz size bir şey demiyoruz ama hani işinizi doğru düzgün yapın yani. Sonuçta yani günah. Biz bu arabaları almak için gece gündüzümüzü katıyoruz, pazarımızı katıyoruz, mesai kalıyoruz, bayramları çalışıyoruz hani neyse. Hani uzun uğraşlar, emekler harcayarak bu arabaları alıyoruz ama siz para kazanmak için neden yani bu hortumu kısa tutarsın? Alın. Ben aldım kendim. Çok da uygun bir maliyeti yani. Komple iki tane kelepçe, bir hortum bana 70-80 lira bir maliyeti oldu yani. İşçilik bedava. Ama neden yani hortumu bir tık ya hani bir santim 2 santim uzun tutacağım. Bu sana hani zararı yok. Yani hortumu alırken adam sana abi bir santim fazla olursa bu para demiyor yani. Hani sonuçta bir metre boylarında satıyor yani. Birer metre birer metre olarak satılan bir hortum yani bunlar. Yani bu yani uzun yolda olsaydık çok büyük bir sorun, sıkıntı yaşatacaktı ama çok şükür arabayı stop ettiğimde patladı. Tam şu bağlantı yerinden.
Onu da geçici olarak nalburdan açıktı, yakınımda nalbur vardı. Oradan bir hortum keserek yoluma devam ettim. Nalbur olmasa yani çağır çekiciyi götür ustaya. Yaptık. Kaç para? 5000 lira, 10.000 lira gibi. Ya da düzgün bir ustaysa tabii. Neyse hakkı onu alır ama genelde bu tarz arabalar gelince hadi diyor bugün diyor haftalığı kapattık diyorlar. Çoğu ustalar yani. Yani bunu yapanlar için diyeyim. Herkes için demeyeyim. Yani genelde bu tarz arabaları görenler, Mercedes, Audi, BMW görenler tamam diyorlar. Bu haftalık çıktı. İşçilerin maaşı çıktı ya da dükkanın kirası çıktı gibi düşüncelere kapılıyorlar ama yanlış. Yani sonuçta yani bu tarz düşüncelere girmemeniz lazım yani. Ama hani herkesin dilinden BMW masraflı araç. Yok işte benimle masrafa var mısın falan filan. Aslında yok böyle bir şey ya. Yok dostum böyle bir şey. Yani sen bakımını zamanında yaptırırsan, arabanı üzmezsen, hani bu Şahin Doğan için de geçerli. Her türlü bir araba için geçerli. Yani arıza açmaz. Açmaz kardeşim yani. Ben 2011'de ilk arabamı almıştım o zamanlar. Şahin vardı. Çok şükür ben Şahin'imi hani uzun yollarda da kullanmama rağmen, yazın kışın dahi aktif full kullanmama rağmen bakımdan bakıma biz ustayla görüşüyorduk ya. Ya ben sorun sıkıntı açtığını görmedim ya. Bir kere debriyaj bitti. Onun için çekiciyle gittim. O yani. O da gene o gün sanayiye gidiyordum bakıma. Şansa o gün de yolda debriyaj bitti. Benim de o zaman biraz tecrübesizliğim. O zaman yeni almışım arabayı. O da normal yani, olabilir ama siz ilk önce kendiniz doktorunuz olun. Sonra asıl doktorlara emanet edin arabanızı. Sonuçta şu kaputu yani usta açmasın. Siz de açın. Açın bakın hortumlar sağlam mı? Şöyle bir kontrol edin. Çatlak patlak var mı? Yağ kaçağı var mı? En azından ustaya gittiğinizde ustam ya şu hortum patlak. Ya bunu değiştirebilir miyiz? Ya da sen daha iyi bilirsin. Değişmesi gerekiyor mu diye sorarsanız yani. Ama her zaman için arabaya binmeden önce motoru açın, suyuna bakın, hortumlara bakın, var mı patlak çatlak, su akıtan bir yer. Yani bu tarz şeylere biraz dikkat edelim. Yani bu araçlarda da genellikle hortumlara çok dikkat edelim. Bu hortumlar sonuçta yani patlayabilir, çatlayabilir. Yani ömrünü yitirebilir. Plastik sonuçta sıcak soğuk geçiyor bunların içinden. Yani bunları ilk önce kendiniz kontrol edin yola çıkmadan önce. Sonra zaten olacağı varsa zaten olur. Ama korkmayın derim yani. Ben çok korkuyla zamanla çok vazgeçtim ama çok pişmanım. Keşke ilk zamanlar alıp binseymişim ama işte nasip bugüneymiş. Yani aldığımda da çok şükür beni üzmedi. Bakımdan bakıma gittim geldim ustama. Ustam da iyi bir usta. Hem beni üzmüyor hem aracımıza düzgün bakıyor, ediyor, ilgileniyor sağ olsun. Yani bir de ekstra da ben kendim de hani tamirci değilim ama Anladığım kadarıyla yapabildiğim çoğu şeyi kendim yapmaya çalışıyorum. Yapamadığımı tabii ki de ustalarıma götürüyorum, yaptırıyorum. Ama ufak tefek işte hortum değişimi olur. Yağını suyunu koyarız. Ne bileyim hava filtrelerini temizleriz, sökeriz, takarız. Bu tarz şeyleri kendim yapıyorum, ediyorum. Temizliyorum zaten olabildiğince her yerini temizliyorum, ediyorum. Siliyorum. Ama ilk önce siz kendiniz dikkat edin derim. Yani hortumlara da bu araçlara çok dikkat edin. Yani tüm şu hortumları kontrol edin yani. Sadece 2 dakikanızı bile almaz yani 15 saniyede baktığınızda zaten su kaçağı varsa zaten dokunduğunuz an suyu akıtmaya başlıyor ya da daha önce akıtmıştır. Oradan sızıntıyı takip ederek görebilirsiniz arızayı.